Dünya Engelliler Farkındalık Günü için Şehit Kamil Kültür ve Kongre Merkezi'ndeyiz. Bugünkü programda engelli bireylerin gösteri ve sunumları olacak. Bakalım programda neler yaşandı, neler konuşuldu? Hep birlikte izleyelim ve unutmayalım ki engel bedende değil kalplerde olduğu zaman engeldir.
Ortez dediğimiz aslında var olan uzvu düzeltmek için kullandığımız, protez ise hiç olmayan uzvu, ampute yani kesilmiş uzva yapılan cihazlara protez diyoruz. Biz Türkiye'de belediyeler olarak, Gaziantep Büyükşehir olarak ilk defa ortez protez merkezini açan belediye biziz.
Yaptığımız eğitim özel eğitimde robotik kodlamadır aslında. Önce öğrencilerimiz bunları birleştiriyorlar. Daha sonra biz bunları programlayıp çalıştırabiliyoruz. Amacımız öğrencilerin problem çözme becerilerini geliştirmek, algoritmik bakış açısı kazandırmak, ince motor becerilerini, kaslarını geliştirmek. Yeter ki kalplerimizde engel olmasın. En büyük engel sevgisizliktir.
Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nden katılıyoruz. Öğrencilerimizin emekleriyle hazırlandı. Sevginin olduğu her yerde engel yoktur. O yüzden üç Aralık Dünya Engelliler Günü de kutlu olsun.
En büyük engel sevgisizlik.
Burada Engelsiz Yaşam Merkezi'nin ailesi var. Annesi var, babası var, evlatları var ve ben de bu ailenin bir mensubuyum. Engel elde, ayakta, gözde, kulakta değil. Engelli tanımını değiştiriyoruz. Engel yaşarmayan gözde, nasırlaşmış kalptedir. O yüzden önümüzdeki bütün engelleri kaldırıyoruz. Özgüvenle yaklaşıyoruz. Hiçbir eksiğimiz yok. Farklılığımız var ama hiçbir eksiğimiz yok. Bize düşen şey önünüzdeki o engelleri kaldıracak fırsat vermek. O fırsatları verince, önünüzdeki o taşları kaldırınca konuşamayanın nasıl konuştuğunu, yürüyemeyenin nasıl yürüdüğünü, bu konuda otistik çocukların nasıl bir kalkınma parçası olduğunu, Down sendromlu çocukların koruyucu iş yerleriyle sisteme nasıl girdiğini, bunun sonunda engellilerin kalkınmanın bir parçası olduğunu bu şehirde başaracağız. Bu şehirde bunun öncülüğünü ve liderliğini yapacağız.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakanıma bir alkış.
Her birinize çok teşekkür. Herkes kendini alkışlasın. Teşekkür ederiz. Anneler, babalar, öğretmenler, hocalar, herkes kendini alkışlasın. Birlikte başaracağız. Türkiye yüzyılda engellerin kalktığı insanlığın yüzyılı olacak. Bunu birlikte başaracağız inşallah. Çok teşekkür ediyorum.